Merhaba Nurten Hanım. Sizin sonuçlarınızı inceledim ve rahim ağzınızdaki kitleye brakiterapi tedavisi uygulamamızın faydalı olacağını düşünüyorum.
Terapi tedavisi mi? Hiç duymadım adını. İlaç ile yapılan bir tedavi mi?
Brakiterapi, tümöre yakın mesafeden radyoaktif kaynak yerleştirilerek yapılan bir tedavi şeklidir. Hayır, bir ilaç tedavisi değil, bir ışınlama tekniğidir.
Aktif kaynak mı? Güvenli bir yöntem mi? Kalıcı olacak mı?
Endişelenmeyin, gayet güvenli bir yöntem. Gönderdiğimiz kaynağı tekrar geri alacağız, kalıcı olmayacak.
Nasıl uygulanan bir tedavi bu? Acı hissedecek miyim?
Aplikatör dediğimiz özel tasarım aparatlar ile uygulama yapacağız ve acı hissetmeyeceksiniz. Ayrıca acı çekebileceğinizi düşündüğümüz durumda bu işlemi anestezi eşliğinde yapıyoruz.
Uygulanacak işlemlerin sırası ne şekilde olacak peki?
Öncelikle hemşire hanım sizin tedavi öncesi gerekli kontrollerinizi yapacak ve sonrasında da tedavi masasındaki ön hazırlıklarınızı gerçekleştirecek. Daha sonra ben sizin için özel olarak kullanılacak olan aplikatörümüzü yerleştireceğim.
Aplikatör yerleştirildikten sonraki işlem ne olacak?
Aplikatör yerleşiminden sonra tomografi çekeceğiz ve diğer organların ne doz alacağını görmek için medikal fizik uzmanı ile beraber tedavi planlamasını yapacağız. Eğer herhangi bir sorun olmazsa sonrasında hemen tedaviye alacağız.
Peki bu işlemler ne kadar zaman alacak?
Tomografi çekimi yaklaşık on dakika, tedavi planlamanız yirmi otuz dakika arasında ve tedaviniz de on dakika kadar sürecek. Toplamda da yaklaşık bir bir buçuk saatlik bir zaman alacak.
Teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Tedavide görüşmek üzere. Hoşça kalın.